Merhabalar, yepyeni videoyla birlikteyiz. Şimdi bugün hazırlık maçı yapacağız, dostluk maçı. Oğlumla beraber 3 tane bota karşı savaşıyoruz.
Arkadaşlar babama hiç beklenmedik bir şey oluyor.
Ben karakterimi seçtim.
Ben de seçtim.
Hadi hazıra basalım o zaman ve hemen başlatalım.
Evet. Baba.
Efendim babam.
Ablamı incele, bu sefer ben hangi karakterimi söylemeyeceğim.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Hangisiyim ben?
Bilmiyorum ki, göremedim daha.
Dynamite'ım ben.
Sen de mi Dynamite aldın?
Evet.
Hadi be.
Hadi harbi de yiyor. Dynamite aldım ben. Puh, Jacky'yi ben öldürdüm. Yallah bismillah. Karşıma çıkacak olan varsa çıksın lan.
Ben birini öldürdüm.
<laughs> Çok komik.
Bu güzel.
Katil misin? Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Güzel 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 güzel.
Brawl Stars böyle bir oyun ya.
Bakalım şimdi kimler var.
Vallahi ben kutuları alıyorum. 3 tane yük aldım. Baba sen şusun.
Ha, seni gördüm. Evet, sana dalmıyorum ama.
Evet, ben de sana da almıyorum.
Aa, şöyle gidelim.
Çünkü sonunda dalacağız birbirimize. Baba sana bir şey göstereyim mi?
<gasps> Göster babam.
Bak sonra. Gel baba bir dakika bir dur.
Ay!
Bir şey göstereyim.
Duramam. Sen beni öldürürsün yoksa. Duramayacağım. <laughs> Sen beni mahvedeceksin.
Aha, göstereceğim şey bu.
Hey, öldüm ki. Aa, ölmedim.
<laughs> Öldü.
Aa, az kaldı. Eyvah!
<laughs> Babam da yaptı. Çok eğlenceli. Dinamit partisi. Oha.
<laughs> Bir tane vurdun, öldüm zaten.
<laughs>
Birinci oldun. Aferin babacığım.
Bir tane vurdum öldü baba.
Şimdi karakterleri değiştiriyor muyuz?
Evet.
Tamam. Ben de değiştireyim. Ben de değiştireyim. Ne alayım? Sevdiğim başka bir karakteri alayım.
Yani değiştirmesek de olur da.
Hazır mısın?
Ben Dynamite'la iyiyim ya.
Hazır mısın?
Ben Dynamite'lıyım.
Hazıra bas.
Ama ben Dynamite'ım baba.
Ben de sürpriz bir karakter yaptım.
Senin karakterini biliyorum ki.
Ne ki?
<laughs> Tabii en sevdiğin karakterimiz.
Ne göreceksin şimdi? Gördün tabii. Uyanık.
<laughs> Angelo'yu şimdi ben öldürmedim mi?
Kimi?
Angelo'yu. Vallahi varsın.
Gördüm seni de sana dönmedim tabii ki, dalmayacağım sana.
Ana iki tane kutu var lan. Benim yanıma gel. Ezik pokomuz var tabii.
Orada bir tane bot var. Bota mı gitsem, ne yapsam ya da gitmeyeceğim bota.
Lan bana bulaşma Angelo.
Kim sana bulaşıyor?
Angelo bana bulaşma.
Oo, bir tane yürek yemiş bir arkadaş var burada. Çok cesaretli.
Puh. Yallah adamı ne biçim öldürdüm gördün mü? Baba sen öldürdün mü?
Öldüremedim daha.
Ben bayağı bir yük kasıyorum valla.
Kas babacığım.
Çünkü 5 yüküm oldu. Senin kaç yükün var?
4. Aa, öldüm.
Aa ben.
8 canında öldürdü beni ya. Bir tane vurdu, öldüm. Vur bir tane vursan ölecek babacığım, biliyor musun? 8 canı vardı. Seni izliyorum. Eyvah. Bota bak la, bizi yendi ya la.
Vahdetti neden?
Bot bizi yendi ya. Şimdi bot naneyi yemedi mi?
Vahdet.
Ben hazırım.
Botnane yedi botna.
Ben hazırım. Üçüncü maçımız mı oluyor bu?
İngilizce dersim var baba yalnız benim.
Tamam oğlum, girersin İngilizce dersine birazdan.
Neyse arkadaşlar, boş verin.
Hemen videomuzu çekelim.
Videomuz bittiğinde İngilizce dersimize bakacağız.
Evet, kaç dakika sonra başlıyormuş?
Ne bileyim, mesajı okumadım ben.
<laughs> Ne bileyim. Tamam, birazdan bakarız.
Arkadaşlar mesaj gelir, mesajı okumazsınız.
Ders çok önemli.
Sonra bakayım dersiniz, uygulamanız başlar. Çok sinir bozucu değil mi ya?
Evet, olmaz. Biz o yüzden derslerimiz çok önemli.
Baba sen hangi karakteri aldın?
Sevdiğim karakterlerden birini sürpriz olsun sana da.
Ems.
Hayır.
Ne alaka?
Başka bir karakter ya, Emz değil.
Hangi karakter söyle. Seni öldürmeyeyim ben.
Colt. Colt.
Aynen. Çok güzel bir karakter Colt ya.
Ben seviyorum ya. Seri vuruyor ya böyle çıpıt pıt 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 çıpıt.
Hemen hemen iki vuruyor, karakteri bitiyor. Willow. Willow beni öldürecek arkadaşlar. Sağ ol Willow. Katil Willow. Ben de ona Dynamike olarak bomba atıyorum. Punk punk punk. Willow gel buraya. Willow. Öldürdüm adamı, ne biçim öldürdüm biliyor musun?
Vallahi ama
Ölecektim.
ben ortaya geçtim.
Colt'sun, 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 Colt'sun.
Kaçamaz ki bu, nereye gidecek?
Baba bu sefer sen öldürme.
Ben bu sefer onu mahvedeceğim de.
Bu sefer ben öldüm.
Bulmam lazım.
Lan.
Eyvah. Pat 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 pat. Bu sefer de ben kazandım. Çak.
<laughs> Evet.
Şimdi normal bir maç oynayalım mı artık?
Evet, normal maç oynayalım.
Takımdan ayrılıyorum. İstek at hemen.
Tamam.
Ne oynuyoruz?
İkili hesaplaşma.
Tamam. Ona göre bir karakter seçeyim. Ne seçeyim, ne seçeyim?
Ben de Dynamike seçtim.
Hadi ben de yeni karakterimi seçeyim. Squeak.
Squeak, Squeak.
Kabul ettim.
Bu arada ben bir ara babamın telefonuyla oynarken Squeak'i açtım.
Hazırım. Evet, oğlum açtı benim Squeak'i. Bravo sana babam.
Nasıl açtım bilmiyorum yani.
Ama çok güzel olmuş. İyi ki de açmışsın.
Gizemli geldi baba. Gizemli.
Şans işte babacığım, senin şansın.
Ay, gizemli gelmedi, pardon.
Efsanevi mi geldi?
Efsanevi geldi. Efsanevi gelmişti arkadaşlar. Çok sevindim.
Evet, benim canım oğlum.
Delirdim. Delirdim hatta, delirdim.
Delirmemişizdir canım gene.
Delirdim, şaka yaptım.
Şöyle ortaya geçelim Hasan Beş, gel.
Ortaya geçelim. Ortada yük var.
Ortada biraz yüklere bakalım. Aa, burada üçlü var.
Anam yük yokmuş.
Pat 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 pat. Şurayı bir dağıtalım.
Kanlılık ya.
Bunları da attık Hasan Meriç. Bitti. Vallahi mahvettik. Bunlar birbirine girdi.
Vallahi mahvettik.
Pat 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 pat. Nereye gidiyorsun reis?
<laughs>
Şimdi gel buraya. Bunu da indirdik.
Sen oradaki Rico'yu al.
Ben aldım onu. Sen 8 bite dikkat et.
Tamam. Dikkat ederim.
Bunun arkadaşı öldü. Şu 8 biti de indirdik mi hazırız. Yan yana gitmeyelim.
İndireceğiz kardeş. Hiç kusura bakma.
Bu gitti zaten.
Sen gittin.
<laughs> Yes.
Evet.
Birinci olduk.
Birinci olduk. Birinci olduk.
Harikasın babişkosu.
Hadi ya.
Ne yapıyoruz? Bir maç daha atıyor muyuz?
Evet.
Çift hesaplaşma mı yine?
Evet.
Tamam. Ben hazırım.
Baba
Yine Squeak. Darryl mi aldın?
Evet.
Güzel güzel bir karakter bence.
Bence de.
Ama hemen yükleri toplayalım. Hasan Bey çok geç kalmadan yükleri toplayalım hemen hızlıca babacığım.
Ben babam böyle ezik de yiyordu. Şimdi fikri değişmiş.
Değişti. Sen soldaki yukarıya git. Ben sağdaki yukarıya gidiyorum. Hızlıca alalım, tamam mı?
Tamam, sen şuraya mı gidiyorsun?
Evet, ben öndekine gittim.
Ben arkadakine gittim.
Ben aldım yükü.
Ben almadım.
Tamam, gel sonra beni takip et. Burada ortada da yükler vardı. Onlara gidelim.
Yavaştan özel gücüm doluyor.
Orada Hasan Bey dikkatli ol, tek kaldın. Ben yokum.
Puh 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 puh. Lan.
Geliyorum arkalarından, merak etme.
Vallahi ikinci yük var. İkinci yük. Beni öldüremeyecekler.
Ben öldüm ya. Of, alamadım şeyi de biliyor musun? Yükü de alamadım. Heyecan yaptım.
Boş ver. Ben aldım yükü.
Tamam, gördüm. Sen bir yere pus da 3 kişi 3 kaldılar. İndiremedim. 2-2 kalacak şimdi. Oha çok güçlü. Vur Hasan Bey. Vur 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 vur. Vuramazsan ben vuracağım. Pat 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 pat. Öldün mü?
Baba kaç.
Kaçmaya gerek yok oğlum. Ben aldım onu.
Vallahi aldı yükün.
Aldım ben onu. Şimdi gelecek o buraya. Onu da alacağım da. Onu bekliyorum buraya gelsin diye. Bu da gitti.
Aldım.
Hesaplaşmaya kaldık. Şimdi gel. Şöyle bir ortaya doğru gidelim mi? Bak oradalar Hasan Bey. Gel bekle, beraber gidelim. Bekle. Hoppa. Siz naneyi yemediniz mi? Siz naneyi yemediniz mi?
Naneyi yediniz ya. Gerçi naneyi yediler ki.
Yes! Biz harika bir takımız be. Çak.
Evet.
2'de 2. Harikasın babacığım. Videoyu bitirelim mi yoksa devam edelim? Ne diyorsun?
Bir tane daha maç atalım.
Bekle, benim şeyim çıktı. Kutum, hem kutu açılışını da yapayım o zaman. Olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Bekleyelim. Kutum da geldi. Kutumu da açıyorum hemen hızlıca.
Evet arkadaşlar, bakayım ben de ben.
Sen açmak ister misin?
Evet.
Aç bakalım.
Arkadaşlar hazırsanız alıyorum.
Hadi bakalım. Hop, süper ender geldi ya.
Süper Ender gel.
Olsun. Gene güzel.
<laughs>
Gene güzel. Hiç yoktan iyidir. Hazırım o zaman, ben yine Squeak'le oynamak istiyorum. Çok beğendim Squeak'i.
Ben yok. Ben başka karakter alacağım.
Tamam. İstediğini seç babacığım.
Sürpriz karakter. Sen hazırsın değil mi?
Ben hazırım.
Bakma o zaman.
Bakmıyorum.
Gözlerini kapat.
Kapattım.
Şimdi aç.
Oyuna gidiyoruz. Bakalım ne verecek. Neyle gelmiş benim oğlum, bakayım bir. Ana bu ne be?
Dynamike.
<laughs> Güzel karakter. Sen iyi oynuyorsun bununla.
Evet, Dynamike'le iyi oynuyor.
Hemen şunu pat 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 pat.
Bak ortada yük var.
Ben aldım, sen yürü başka yere git hemen.
Evet, orada iki yük var.
Hemen ben de geliyorum arkandan.
Koş koş. Al hemen yükleri.
Alıyorum, sen devam et. Ben alacağım onları. Başka yere git.
Al ortada da yük var.
Gördüm. Onları mahvedeceğiz şimdi.
Beni almadan koş. Anam. Lan öldük. Koş abi koş.
Koşamayacağım Hasan Bey. Niye koşamayacağımı söyleyeyim mi sana?
Neden?
Sen yoksun ya şu an. Çok riskli olur oradan bir şey almak. Sen gelmeden hiçbir şey yapamam yani.
Koş koş derken kaçmak anlamına.
Önce sen geleceksin.
Oğlum yeni karakter Kaza çok iyi ama bende maalesef yok.
Kimse de yok oğlum daha kaza.
Oğlum var ya.
Kimse de yok daha.
Bak Kaza bu karakter işte.
Nasıl ya?
Leon'a yazan kişi.
Leon yazan kişi kaza mı?
Kaze, Kaze.
Kaza bilmiyorum ki ne oldu. Bu ölecek ama bizi de öldürdü. Kendi de öldü. Kaçıncı olduk biz şimdi? İkinci mi olduk?
Kaç tane yük oldu?
Üçüncü olduk. Bir sürü yük oldu. Herkes öldü çünkü. Benim attığım son güçten o da öldü. Hay arkadaş ya. Neyse. Yeterli mi bu kadar?
Evet yeterli.
Yoksa bir oyun daha mı?
Yeterli.
Tamam o zaman. Videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlarımıza ne diyoruz kapatmadan?
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın diyoruz. Evet, abone olmayı ve like unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.